Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda soru-cevap e, yapacağız. Yani başlıktan da anlamışsınızdır. Instagram'da ben e, zaten söyledim. Dedim ki siz buradan sorularınızı sorun. Ben YouTube'dan cevaplayacağım dedim ve siz de zaten sordunuz. Ben de babamın telefonunu aldım. Buradan işte e, cevapları okuyacağım. Yani pardon, sorularınızı okuyacağım. Zaten şu köşeye falan da koyarım büyük ihtimal. Siz de kendi sorularınızı görmüş olursunuz. Hem de böyle daha iyi olur diye düşündüm. O zaman e, uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. İlk sorumla başlamak istiyorum. Gözüme ilk hangisi çarpıyorsa onu okuyorum. Üniversitenin en zorlu kısımları, kısımları neler veya senin üniversitenin sorunları demiş arkadaşımız. Şimdi üniversitenin zorlu kısımlarına baktığımız zaman arkadaşlar birincisi kış aylarında yani otobüs çok sıkıntı. Yani eğer kendi taşıtınız yoksa, yani sizi götüren birisi yoksa, aracınız yoksa otobüsle gitmek aşırı derecede sıkıntı. Yani ben şöyle diyeyim, otobüslere otobüslere alışkın değilim. Yani üniversitede alışmaya başladım ve bu çok beni zorladı. Özellikle kış aylarında arkadaşlar okuldan çıktıktan sonra yani iki üç saat otobüs beklediğimiz oluyordu. Çünkü neden? Hem e, otobüs yetersizliği vardı, hem havalar çok soğuktu ve yani bütün insanlar yürümek yerine otobüse binmeyi tercih ettiği için bu sefer de yer bulamıyorduk. Aşırı bekliyorduk. Hatta bir ara okuldan çıktıktan sonra o kadar çok otobüs bekledim ki yani dayanamadık. Otobüs gelmedi. Arkadaşlarımızla aşağı kadar yürüdük. Orada bir tane durak var. Orada çok sık otobüsler geçiyor. İnanın orada bile otobüs bulamadık. En sonunda ellerim artık kan toplamaya başladı. Bir taksi gördüm, durdurdum ve yurduma gittim arkadaşlar. Otobüs konusunda gerçekten üniversite çok sıkıntılı. Yani o yüzden ee, ne kadar kendi aracınız varsa o kadar rahat ediyorsunuz. Bir diğer zorluğu da arkadaşlar e, tabii ki de yok hani yazılmak, yani devamsızlık, anladınız mı? Devamsızlık konusunda da çok sıkıntı yaşadım. Yani e, belirli bir devamsızlık süren var ve o süreyi doldurduktan sonra gitmesen sınava almıyor hocalar. Hani almıyorlar, acımıyorlar, diyorlar çıkın hani gibisinden, almıyoruz sınava. Bu şekilde, bu yüzden e, bu konuda da çok dikkat etmek gerekiyor. Sürekli e, gitmek gerekiyor okulunuza, yani aksatmadan. Bu yüzden e, bu da beni zorladı. Bir de otobüs vardı. Şu an aklıma gelen başka da bir şey yok. Devamsızlık ve otobüs diyebilirim.
Bir diğer sorumuza geçiyoruz. Bu şifreye girebilirsin. Evet, birisi demiş ki abla yani mimarlık mı okuyorsun demiş. Mimarlık okumuyorum arkadaşlar. Ben benim okuduğum meslek, yani okuduğum bölüm iç mekan ve tasarımı. Arasında fark var mı? İlla ki var ama şöyle düşünüyorum. Ee, iç mimarlık hani iç mimarlığın iki yıllık bir bölümü olarak düşünüyorum ben. Açık söyleyeyim. Çünkü öğrendiğimiz şeyler bence onlarla çok benzer. Yani neredeyse aynı gibi. O yüzden e, ben bu şekilde düşünüyorum. Ama illaki arasında fark var mıdır? Tabii ki de vardır. Yani sonuçta dört yılda öğreneceğin şeyle iki yılda öğreneceğin şey bir değil. Yani okumak ister miydim? Orası da muamma. Çünkü ben böyle sabırlı bir insan değilim arkadaşlar. Yani sıkılıyorum hemen. Yani diyorum ki bir insan nasıl dört yıl okuyabilir? Bu yüzden şu an bence iyi yani bölümüm. Yani bakalım ileride inşallah hayırlısıyla bir yol bulursam iyi. Belki iç mimarlığa geçiş varsa düşünebilirim ama emin de değilim. Bu yüzden bu şekilde devam ediyorum. Ee, bir tane arkadaşımız da şey demiş. Şarkı klibimde oynamak ister misin? Şu an e, alakasını anlayamadım. Ne alaka diye. Kim beni niye kliplerde oynatsın? Biraz e, şey buldum, absürt kaçtı. Ama yani böyle bir şey ister miydim? Sanırım istemezdim. Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Babamın ekrana koyduğu şeye bakar mısınız? Bir de ayrımcılık yok diyorlar. Ben başka da bir şey demek istemiyorum bu konu hakkında. Bir dakika. Daha seçmedim şu an. Abla seni çok seviyorum. Hangi takımlısın? Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Bunu her story'imde söylüyorum. Ama demek ki dikkat etmemişsiniz. Fenerbahçeliyim. Hiçbir zaman değiştirmedim. Küçüklükten beri hep Fenerbahçeliydim. Tabii biraz hayal kırıklığına uğratmıyor değil ama yapacak bir şey yok maalesef. Evet, bir tane arkadaşımız da şey demiş. Abla klasik soracağım. Bir abla ile yaşamak mı daha zor yoksa bir abiyle mi? Arkadaşlar ben buna iki şekilde cevap verebilirim. Şöyle, telefon çalıyor bir saniye. Evet arkadaşlar, bence ikisinin de kendine göre zorlukları var. Bir abiyle yaşıyorsanız arkadaşlar, birincisi arkasını çok toplamak zorundasınız ve her istediğini yapmak zorundasınız. Çünkü küçüklükten beri bu böyle sürmüş, böyle devam ettirilmiş. O yüzden arkasını topluyorsunuz, şımarık büyütülüyor, o ne derse o oluyor falan fistan. Ve bu şekilde bir zorluğu var. Abla ile yaşamanın zorlukları da o da size her istediğini yaptırıyor. Ben evin küçüğü mü diye mi bilmiyorum ama gerçekten her şeyi bana yaptırtıyorlar ve Küçükken de beni çok kullanıyorlardı. Şunu yap, bunu yap, buraya git. İstek hakkı falan fistan gibisinden beni gerçekten çok kullandılar. Ama neyse, sıkıntımız bu değil. Ve şöyle bir zorluğu var. Herkes kıyafetine karışıyor. Abin karışıyor, ablan karışıyor, annen karışıyor, baban karışıyor. Ama hiç kimseyi dinlemiyorum. Çünkü ben özgür bir bireyim. Evet, bunu bütün ekranın karşısında söylüyorum. Beni izleyen akrabalarım varsa da onların karşısında da söylüyorum. Ben özgür bir bireyim ve açık giyinmek her kadının hakkı. Yani açık giyinmek de demeyelim. İstediğini giymek her kadının hakkı. Yani insanların kötü gözleri var diye biz kendimizi kısıtlamak zorunda değiliz. Benim düşüncem şahsen bu yönde. Neyse, bu konuya girdim niye bilmiyorum. Ee, yani demek istediğim, ikisiyle de yaşamak zor arkadaşlar. En iyisi tek çocuk olmak. Ee, neredeydik? Neredeydik? Hı. Abla fiziğin çok güzel. Tanrı korusun, bir sırrım var mı? Arkadaşlar inanın ki hiçbir sırrım yok. Önüme ne gelse yiyorum. Ee, yani böyle gözüktüğüme de bakmayın. Gerçekten fazla yemek yiyen ve yemek yemeyi seven bir insanımdır. En sevdiğim hobim yemek yemektir. Çok seviyorum. Sadece abur cuburu fazla kaçırmamaya dikkat ediyorum. Hepsi bu kadar. Yani e, bir de eğer ki bakıyorum bir sınırım var arkadaşlar. Koruduğum bir sınırım var. Bir kilo sınırım var. O sınırımı geçtikten sonra biraz e, daha dikkatli olmaya çalışıyorum yemek konusunda. Daha öğünlerime ya da yediklerime daha dikkat ediyorum ki aynı kiloda kalabileyim. Abla kırmızı saçını özlüyor musun? Özlüyorum ama arkadaşlar yani zor ya. Boyalı saç harbiden çok zor. Yani ben boya, saçımı boyadığım için bayağı bir süre saçımı uzatamadım. Şarjım da beş arkadaşlar. İnşallah çekebilirim, fazla soru var çünkü. Ee, kırmızı saçımı işte özlüyorum. Ama kullanımı gerçekten çok zordu. Mesela şöyle kullandıktan sonra uçlarında böyle ufak ufak her taradığımda böyle ufak ufak kopmalar, kopma demeyelim. Kırık saçlar dökülüyordu. Öyle söyleyeyim yani. Ve saçım uzamıyordu. Her hafta boyamak zorunda kalıyordum. Çünkü yani kırmızı saç akıyor yani altında da sarı olduğu için akıyordu. Elbiseme değiyordu, kulaklığıma değiyordu, yastık kılıfım boyaydı. Yani kırmızı saç harbiden çok zordu. Ama seviyor muydum? Evet, seviyordum. Yani bu zamana kadar yaptığım saçlar arasında içime sinen en çok en yani en çok içime sinen renk kırmızıydı. Yani ve böyle kendimi masal dünyasında gibi hissediyordum. Ama her masal bir gün biter. Üzgünüm.
Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuza geçiyorum. Umut'la ilgili gerçekten çok fazla soru var ee, ve onlara genel bir e, şekilde cevap vermek istiyorum. Bakın, birisi demiş ki Umut abiyle video gelsin. Birisi demiş aranız Umut abiyle nasıl? Birisi demiş kardeşinle küs müsün? Arkadaşlar kardeşimle küs değilim. Aramızda iyi. Sadece şöyle, Umut'la takipleşmememizin sebebi arada işte o beni kızdırıyor, ben onu kızdırıyorum. Bu şekilde inadına bir diyor işte seni takipten çıkarım gibisinden böyle şeyler söylüyor ve beni takipten çıkıyor. Yani aramız küs olduğu ya da kötü olduğu için değil. Video gelir mi arkadaşlar? Yani şimdi onun e, çektiği konular, çektiği e, şeyler farklı, benimki farklı. Ama ileride hani kendi videoma e, yani ikimizin çekebileceği bir video konusu olursa neden çekmeyelim? Yani çekebiliriz. Ama şöyle söyleyeyim. E, dikkat ederseniz geçiştirmeye çalışıyorum. Çünkü Umut'un hayatı, Umut'un özeli ve ben bu konuda çok fazla yorum yapmak da istemiyorum. Yani bu yüzden bu şekilde bu konuları kapatmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, yapmak istediğin, gerçekleştirmek istediğin bir şey var mı? Bir hayalin? Arkadaşlar tabii ki de her insanın hayali vardır. Benim hayalim dil öğrenmek ve yurt dışına çıkmayı gerçekten çok istiyorum. Ee, gezmeyi, oraları görmeyi çok istiyorum. Hayalim ve bir de kendi düzenimi kurmayı çok istiyorum. Kendi evimi, kendi e, düzenimi, kendi mutfağımı kurmayı yani çok istiyorum. Hayalimdeki gibi bir hayatı yaşamayı çok istiyorum. Bunun için de elimden ne geliyorsa yapıyorum. Yani yapmaya çalışıyorum. Bakalım ileride olursa olur. Yani olursa da çok güzel olur. Birisi üniversite bavulu nasıl olmalı ve üniversite ile ilgili bilmemiz gerekenler neler diye sormuş. Şöyle söyleyeyim, bence aşırı e, gereksiz şeylere hiç gerek yok üniversitede. Özellikle size verecekleri alan yeterli olmuyor ve bu yüzden e, aşırı eşya ya da gereksiz eşya götürmek çok saçma. Bu yüzden ben zaten e, bavulumu hazırlarken çok gerekli ihtiyaçları aldım ve yani gayet de rahat ettim. Aşırı gerek, gereksiz şeyleri de hiç götürmedim. Ne götürdüm mesela? E, mesela kış ayına giriyorsak kışlık kıyafetlerimi hazırladım. İç çamaşırlar, ondan sonra kişisel bakım eşyaları, diş fırçasıdır, e, kremlerdir, makyajlardır, ondan sonra e, banyo ürünleridir, banyoda kullanılacak olan ürünlerdir, havlu, ondan sonra peçete, ıslak mendil gibi böyle gerekli temel ihtiyaçlar. Onun dışında ıvır zıvır götürmedim yani. Ondan sonra belki bir çatal, bir e, kap ya da bir lastik bardak gö- götürebilirsiniz. Kendinizi sürekli olarak kullanabileceğiniz ama bir tane mesela.
Onun dışında böyle işte dediğim gibi kişisel bakım eşyaları ve elbiseler dışında çok fazla bir şey götürmedim. Zaten o kadar fazla bir şeye de gerek olmuyor inanın. Eğer öyle bir hazırlığınız varsa kendinize aşırı yük yapmayın derim. Edinmeyin derim yani kısacası. Evet, birisi neden hiç arkadaşın yok demiş arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar arkadaşımın olmasını ben istemiyorum. Nasıl istemiyorum? Ben e, zamanında arkadaş konusunda çok hayal kırıklığı yaşadım. Yani hiçbir zaman hayalimdeki o arkadaşı bulamadım maalesef. Bu yüzden sürekli işte yani sizin yanınızdaymış gibi görünüyorlar ama insanlar aslında o kadar farklı ki yani gerçek yüzlerini, insanların gerçek yüzlerini tanıdıkça onlarla arkadaşlık etmeyi bırakalı çok oldu ve yalnızlığımla barışığım. Yani yalnızken daha mutluyum. Açıkçası bu saatten sonra bir arkadaşım olsa da gidip ona yazıp etmiyorum. Çünkü yazasım gelmiyor, edesim gelmiyor. Ben artık yalnızlığa alışmış bir insanım. Ee, çünkü bana çok yapay geliyorlar insanlar. Yani senin yanında olduğunu söylüyorlar ama aslında en çok senin kötülüğünü isteyen insanlar onlar oluyor. Ya da kıskanç oluyorlar. Ya da yani her hayatındaki her şeye burnunu sokuyorlar gibisinden. O yüzden arkadaş çok edinmiyorum. Etsem de bir tane falan edinirim. O da kafama yatıyorsa ve kafa dengi birisini bulmak da bu zamanda gerçekten çok sıkıntı. Ben biraz değişik bir kafa yapına sahibim ve herkes benim gibi değil. Bu yüzden arkadaşım yok. Birisi e, hangi içerikleri yapmayı planlıyorsun diye bir soru sormuş. Arkadaşlar kafama ne eserse yıllarca ben her zaman zaten kafama eseni yaptım. Yani benim zaten yapımda kafama eseni yapmak var. Bu yüzden e, canım ne isterse onu çekerim. Herhangi bir içeriğim yok o yüzden. E, bir diğer sorumuz, çok kesmek istemiyorum. Kesince video daha uzun oluyor çünkü. Kaç yaşındasın? En sevdiğin yemek ne? R- yemek, renk ve spor. Nasıl bu kadar tatlı ve güzel olabiliyorsun? Öncelikle çok teşekkür ederim. O senin güzelliğin, güzel bakışın. Kaç yaşındayım? on dokuz yaşındayım daha. En sevdiğin yemek ne demiş. Sarma, yaprak sarmasına bayılıyorum. En sevdiğim yemek o. Ee, renk pembe, açık pembe. Ve spor demiş. Spor, spor yapmayı seviyorum ama açıkçası hiçbir zaman fırsat bulamıyorum. Ee, bu kadardı. O zaman bir diğer sorumuza geçelim. Hızlıca bakmaya çalışıyorum. Um, cilt beyazlatıcı olarak ne kullanıyorsun? Ben sıcak beyazım, bronz-, bronzlaşmak istemiyorum gibi bir şey söylemiş galiba. Ben beyazlatıcı kullanmıyorum. Arkadaşlar normalde benim tenim zaten beyaz. Yani ama işte bronzlaştım. Zaten kendi kendine soyulup tekrar açılıyorsunuz eğer beyaz tenliyseniz. Ama şöyle bir şey var. Ee, Yani eğer ki bu güneşte, aşırı sıcakta beyaz kalmak istiyorsanız güneş koruyucunuz güzel bir şey olması lazım ki e, bronzlaşmayın. Yani beyazlatıcı olarak ben hiç beyazlatıcı bir krem kullanmadım daha önce. Bu yüzden ne desem yalan olur. Üzgünüm. İşte beklediğim o soru. Ee, evlilik düşünüyor musun? Arkadaşlar şimdi şöyle, daha yaşım küçük, yani daha on dokuz yaşındayım ve üniversite okuyorum. Hani daha zamanı var. Ama şöyle diyeyim, insanın hayatına kimin ne zaman gireceği belli olmuyor. Eğer ki hayatınızda düzgün bir insan varsa tabii ki de evlilik düşünürsünüz. Yani düzgün tanıştığınız ya da sizi anlayan böyle iyi bir insan bulursanız zaten onunla evlenmeyi düşünürsünüz. Ama tabii ki de her şeyin bir yeri ve zamanı var. Ee, bir diğer sorumuz, hayatında unutamadığım bir an. Hayatımda unutamadığım bir an çok ya. Ben genelde hayatımda olan güzel şeyleri hiçbir zaman unutmuyorum zaten. Ama bir düşüneyim. Yani arkadaşlar bu konulara çok şey etmeyelim. Çünkü çok yani hatırladığım çok fazla şey var ve ben şimdi hangisini söylesem bunu bilemedim. O yüzden bu soruyu maalesef ki es geçiyorum. Bir değil birkaç kişi demiş ki abla TikTok hesabı açmayı düşünüyor musun? Bir daha asla o topa girmeyeceğime yemin edebilirim arkadaşlar. Çünkü TikTok benlik bir uygulama değil kesinlikle. Yani orada olan insanlar, yaptıkları hareketler gerçekten hmm, saçma geliyor bana ve bir iki kez denedim. O da hani daha çok keşfete düştüklerini söyledikleri için. Ama ben e, birkaç kez denediğimde de yine keşfete düşemedim ve bana saçma geliyor. Yani açıkçası o uygulamayı, o uygulamayı demiyorum bakın. Yani onu kullanmak benim için saçma. Bu yüzden e, kullanmıyorum. Aç, TikTok açmayı da düşünmüyorum. Kullanmayı da düşünmüyorum. Zaten kendim kullanmıyorum da, yani yüklü bile değil hesabımda, o şekildeyim. Çünkü eskisi gibi değil ve çok farklı bir e, şeye dönüşmeye başladı. Siz anladınız. O zaman bir diğer sorumuza geçelim. Bunun yüzünden telif yemek istemiyorum. Çünkü bir diğer videom sırf ses yüzünden telif yemişti. YouTube'un kurallarını yavaş yavaş öğrenmeye başlıyorum bu arada. Bir tane arkadaşımız yine şey demiş. Saç ürünlerini burada anlatabilir misin? Ama şu an e, yani ürünler şu an yanımda olmadığı için hani okuyup göstersem sizin için daha böyle iyi olur diye düşündüm. Yani buradan söylesem de hani söyleyemem. Bu yüzden e, bunun için ayrı bir video isterseniz belki o zaman çekebilirim ama burada söyleyebileceğimi yani söyleyemem çünkü isimleri şu an falan aklımda değil. Yani üstüne okusam siz daha iyi anlarsınız, görseniz daha iyi anlarsınız açısından, o yüzden söylüyorum yani. İşte abla Umut abi mi yoksa Yağmur abla mı demiş. Arkadaşlar ikisi de benim kardeşim ve kardeşlerim arasında asla hiçbir zaman ayrım yapmadım. Yapmıyorum da, ikisini de çok seviyorum. Evet. Ee, Boyun kaç? Boyum bir altmış beş. Her video, her story'imde söylüyorum boyumun bir altmış beş olduğunu. Ondan sonra ee, başka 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 başka. Ya bazı soruları da es geçiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Zaten hepsine yetişemiyorum. Ee, zaten birazdan bitireceğim videoyu. Sadece hani yine cevaplanacak bir şey var mı? Bir ara ablanın düğününde el ele geldik. Heyecanlandım. Sonra mallık edip çıktım. Ya keşke söyleseydin. Hani tanışırdık. Belki arkadaş olurduk. Hani bilmiyorum kim olduğunu ama yani söyleseydin. Ben öyle şey bir insan değilim yani. Uzaktan biraz şey gözüküyorum, soğuk gözüküyorum ama aslında öyle bir insan değilim. Yani çekinmeseydin anlamında. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Ee, çok fazla soru kalmadı. Birkaç tane vardı. Onları da hani üzgünüm dediğim gibi es geçiyorum. Sizi buradan çok seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer isterseniz bu soru cevap videosunun ikincisi de gelir. Ama isterseniz dediğim gibi. Ee, sizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize çok iyi bakın.